Merhaba, yeni bir KeşifKolik videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Havalar ısınmaya başladı. Motorcuların artık rahat rahat dolaşma vakitleri daha çok geldi diyelim. Çünkü motorcu olmak kar yağsa bile o motorla o yolu gidebilmek demektir bence. Hava bugün şu an yirmi yedi derece gösteriyor. Bugün otuz dereceyi gördüm motorda. Arabada da aynı şekilde. otuz derece sıcaklık çok güzel bir sıcaklık bence. E, hatta üzerimde mont var, terletiyor yani. Yazlık bir mont. Terletiyor beni. O kadar söyleyeyim size. Havaların ısınması tabii ki de güzel. Sıcak da lazım, soğuk da lazım, yağmur da lazım, hepsi lazım. Doğanın kanunu bunlar sonuçta. Bir haftadır video çekemiyordum. Kız kardeşimin düğünü vesaire vardı. Misafir gelen giden, onlarla biraz uğraşmak, onları ağırlamak gerekiyordu. O yüzden videolarımı biraz ara vermek zorunda kaldım. Yine kaldığımız yerden güzel videolarımızda, müthiş videolarımızda devam edelim. Evet, bu bir hafta içerisinde neler oldu? Arkadaşlar bir hafta içinde aklıma bir motor soktular benim. Yeni bir motor. Yamaha Tracer yedi veya dokuz. Vitesli bir motor, otomatik değil. Fakat güzel bir motor. Sağlam gidişi var. Gaz tepkimesi çok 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 iyi. Yani düşünülür mü bilmiyorum yani. Şimdi buna nazaran yakıtı da ister istemez biraz fazla. Düşüncem olumlu yönde fakat şimdi ben buna binmeye başladım. Daha kaç kilometre? dört bin yedi yüz kilometre gösteriyor. dört bin yedi yüz kilometre oldu. Hemen bıkmadım tabii. Ben daha Forza'ya doyamadım. Bu, e, planım, projem Eylül, Ekim'den sonra erkek kardeşimin de düğünü var. Ondan sonra yapmayı planlıyorum. Bakalım o zamanlara kadar nasıl bir bizi sürprizler bekliyor. Ona göre motorumuzu değiştireceğiz ya da büyüteceğiz. Güzel bir motor belki alacağız. Belki o zamana kadar fikrim değişecek. Çok başka bir motor alacağım. Ama şu an beni fazlasıyla karşılayan Forza'm. Honda Forza'm. dört bin yedi yüz küsür kilometredeyiz. Yaklaşık bir bin iki yüz bin üç yüz kilometre sonra bir yağ değişimine götüreceğim Anes'e. Ben Anes'e gidiyorum hep. Anes, e, benimle ilgileniyor. Ben, e, P C X'i de oraya götürüyordum sürekli. Oradaki birkaç tane tanıdık var. Arkadaşlar var. Onlar sağ olsun, ilgi alakaları süper. O yüzden Anes'e gitme taraftarıyım. Onda zaten, e, İstanbul'da Esengül, Anes karşıda var. Kavacık'ta diye biliyorum. İsmi neydi hatırlamıyorum şu an. Honda bu konuda servis konusunda bayağı gelişmiş. Yeni motora gelecek olursak Yamaha Tracer yedi ve dokuzu düşünüyorum ama bunların servis ağını da araştırmış değilim şahsen. Ha şöyle bir şey var. Servis ağını araştırmaktan ziyade zorluk çekeceğimi zannetmem. Çünkü sonuçta Yamaha, Honda neyse Yamaha da o bence. Çünkü, e, R K S Blade vesaire değil.
Hani Çin malı bir motor değil. İkisi de sağlam markalar. Honda gidiyor. Çok güzel rengi var. Neydir? M C herhalde. Yani şimdi vites alakalı takıntılıyım. Şimdi ben otomatik motor seviyorum diye vitesli sürmeyeceğim anlamına gelmez. Ha, ama otomatik olsa da hiç kötü olmaz. Çok çok güzel olur. Niye diyecek olursanız, yani vites, şimdi büyük motorlarda vitesin önemi daha çok bence. Sonuçta gaza basıyorsun gidiyor, frene basıyorsun duruyor. Bizim sistemlerimiz öyle otomatik motorda. Vitesli motora geçtiğimizde sistem tamamen farklı ilerleyecek. Ona alışma sürecimiz olacak. O alışma sürecinden sonra tabii ki alışacağız. Yani şöyle düşünüyorum kendimce, ilerleyen süreçte vitesli motor kullanacağım için daha çok hem ehliyetimi büyütüp hem de motoru değiştirmem. Yani vitesli bir motora, herhangi bir motora şu an yedi yüzlük ya da altı yüz ellilik ya da beş yüzlük ya da hani beş yüzlük için gerçi A iki yetiyor da bir motor almak istiyorum. Nasip kısmet her şey tabii ama aklımda soru işaretleri var. Yok değil. Yapabiliyorken yapabilmek lazım hayatta her şeyi. Çünkü hayata bir kere geliyorsun, yaşıyorsun. Sabaha çıkacağımız malum. O yüzden her şeyi doyasıya yaşamak en doğrusu. Bakalım, her şey nasip kısmet. Şu an Habibler tarafındayım. Habibler'den e, Arnavutköy tarafına doğru geçiyorum. Genelde Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanıyordum fakat Kuzey Marmara Otoyolu'nda dört tane gişeden geçiyorum. Her birine on lira kesiyor. Yani günlük zaten ben kırk elli lira Kuzey Marmara Otoyolu'na veriyormuşum. Ben farkında değilim. Orada yapacak bir şey yok. O tarafa acil işimiz olduğunda o taraftan giderim diye düşündüm. Şimdilik bu tarafı kullanmaya devam edeceğim. Eski bir arabam vardı. O arabayla da buradan sürekli gelip gidiyordum. Burada biraz trafik oluyor. Trafiğin olması sıkıntı değil. Tabii bizim için motorla gidiyoruz. Yani yaklaşık bir iki üç kilometre, hadi en babası beş kilometre uzaklık fark ediyor. Onun için değer mi? Değmez elli liraya. Zaten içine atıyorum ben H G S'nin. iki hafta geçiyor bitiyor yani, anlamıyorum nasıl oluyordu o. Bu taraftan gidip geliyoruz. Zaten trafikte o yüzden oluyor büyük ihtimalle burada. Herkes H G S'ye girmiyor. Burası da Kuzey Marmara Otoyolu, direkt havaalanı yolu var. Havaalanı yolundan direkt şurada Arnavutköy Habibler yoluna bağlanıyoruz. Oradan direkt devam ediyoruz. Ama burası da, burada da trafik oluyor. Hafriyat kamyonları orası rahat ama yol parası çok. Yol parasının çok olması da neye göre, kime göre bilmiyorum ama o da değişik bir şey şahsen. Neyse ki altımızda motorumuz var. Bizim için dert değil. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan buradan çıkıyordum. Zaten videolarda da dikkat etmişsinizdir. Neden herkes sağ tarafa gidiyor ve yolumuzu kapatıyor? Yani sen şimdi buraya geldin. Tamam. Geldin de niye benim yolumu kapattın? Burada bu sağ şerit hastalığı var bir de. En sağdan. Şurada çünkü yol çıkışı var. Yol çıkışından duraktan, duraktan geçtikten sonra en sola atıyorlar kendilerini. Güya akıllıca bir şey yaptıklarını zannediyorlar. Biz hak yok desek yalan olur. Çünkü biz hak yemiyoruz, değil mi? Motor kullanıyoruz biz. Motor kullanmak hak yemek değil. Akıllıca davranmaktır İstanbul'da. Motora başladım. İyi ki başladım. Başlamak için ikilemde olanları da kesinlikle başlatıyorum motora. Bir arkadaşım var ya, o da başlayacak nasip olursa. Bir tane motor alacağız ona. İlerleyen süreçte yani çevremdeki herkesi motorcu yapmaya çalışacağım. Ama dikkatli bir motorcu yapmaya çalışacağım. Çünkü motor güzel bir şey. Gereksiz yere İstanbul'da zaman kaybı yaratmayalım kendimize. Çünkü İstanbul bizim için artık geçim kapısı olmuş. Burada zaman kaybımızı da motorla çözmeye çalışmamız lazım. Öyle oluyor zaten. Baktığınızda burada beklemek niye beklemek olsun ki? Aradan aradan yavaş yavaş dikkatli bir şekilde kimseye sataşmadan, kimseye bulaşmadan gidiyoruz. Yani bu konu hassas bir konu bence. Çünkü yani düşünsenize, İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da yaşarken zamanımızın günün yüzde sekseni iş yeri ve trafikte, yüzde otuzu trafikte, yüzde ellisi iş yerinde geçiyor düşündüğümüzde. Şimdi böyle baktığımızda niye otuzunu trafikte geçirelim? Yani mesela atıyorum iş yerinden çıktığımızda araçla olursa, araçla çıktığımızda gideceğimiz vakit bir saat, bir buçuk saat gösteriyor. Onu da geçtim. Göstermesi ayrı bir şey. Araçla çıktığımızda hani o gösterdiği rakam değil, onun tabii ki üstü oluyor. Çünkü trafiğin ne olacağı belli olmuyor. Biz çıkana kadar kaza da olmuş olabilir. O yüzden farklı saatler gösterebiliyor. Şu an böyle bir kolaylık varken ben motora ters bakan biriydim ama şu an yani motorsuz <laughs> düşünemiyorum yani. Küçük de olsa bir motorumuz olsun ya. Çünkü motor hani zaman kaybı sıfır. Zaman kaybını size sıfırlıyor yani. Yani küçük de olsa bir motorumuz olsun. En düşük tabi yüz onluk olsun. ellilikle vesaire hani bu kadar uzak mesafelere gitmek biraz sıkıntı. Köy yerlerinde yaşayan arkadaşlar için güzel bir şey olabilir ama uzak mesafelere gitmemek için ellilik gayet iyi. İşte ben kalmadan gideyim, rampalarda iyi çeksin, bastım mı azıcık ayaklanayım. iki yüz ellilik motor gayet iyi. İstanbul için söylüyorum. Öbür türlü uzun yola çıkacağız. İstanbul için söylüyorum derken yanlış anlaşılmamasın. Forza ile uzun yollara gelir tabii. iki yüz ellilik motor sonuçta. Yani yüz on, yüz yirmi, yüz otuz da rahat bir şekilde gidebileceğimiz bir motor çünkü. Uzun yollara da gidebiliriz. O yüzden motor burada çok çok önemli, çok çok güzel bir şey. Ama motorculara saygı yine söylüyorum yok. Özellikle bu konuya çok dikkat edin arkadaşlar. İstanbul'da motor kullanın dediğim zaman, hani İstanbul'da motor alın binin dediğim zaman saygısız bir ülkede, ilde yaşadığımızı unutmayalım. Çünkü saygı sıfır. Saygıyı sıfıra düşürüyorlar. Yani motoru görmüyorlar bile. Görseler bile hiç fark etmez. Görmüyormuş gibi davranıyorlar. Yaşadım, gördüm maalesef. O yüzden çok dikkatli olun. Bu videom da böyleydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.